Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizin için sahurdan sonraki çalışma düzenimle başlayıp gün içerisindeki çalışma düzenimle devam eden bir video çekiyorum. Şu anda saat 5'e çeyrek var. Bizim için sahur saat 4.30'da sona eriyor. Sonra işte bir ufak toparlanma ve 5'e çeyrek kala dersin başındayım. Bu saati gerçekten çok verimli buluyorum. Özellikle size de gösteririm biraz sonra güneş doğmaya başladıktan sonra ortam harika oluyor. Hem çok huzurlu hem böyle kuş sesleri falan, havanın yumuşaklığı gerçekten mutlaka bir deneyin bence. Bu saati kerahat vaktini uyumadan geçirenlere bunun bir armağan olduğunu düşünüyorum. Gerçekten mükemmel, çok huzurlu bir ortam. O yüzden ders için de çok verimli olduğunu düşünüyorum. Çok hoşuma gidiyor benim. Kerahat çıkana kadar ortalama 2 saat falan çalışmış oluyorum zaten. Benim için gayet yeterli bir süre. Neler çalışıyorum? Şu anda ben artık konu çalışma işini bayağı bir kenara bıraktım. Çünkü onlardan sıkıldım artık ve elimdeki yarım kitapları bitirmeye karar verdim. Soru bankalarımdan yarım olanları tamamlamaya çalışıyorum. Zaten artık 4 ayımız var. Yani ertelenmeyeceğini, ben geri öne çekilmeyeceğini düşündüğüm için böyle söylüyorum. Yani benim fikrim öne çekmeyecekleri yönünde. Çünkü üniversite sınavlarının eğitim öğretim yılı başlayacağı için geç olmasının onlar için dezavantaj olacağını düşünüyorum ama bizi yani bu sene sınav yapmasalar bile işlerine gelir gibi geliyor. Yani atama olmasa bile işlerine gelir. O yüzden öne çekeceklerini düşünmüyorum. Ne kadar geç olursa kar diye düşünürler diye tahmin ediyorum. Tabii ki çok da her şey tahmin edilemiyor. Normal şartlar altında üniversite sınavının da erkene çekilmesinin çok makul olmadığını düşünürdük ama artık çekildi. Umarım KPSS için böyle bir durum olmaz. En azından ben şu an öyle düşünüyorum. Olacak olsa dahi hani çok mu fazla etkiler beni? Beni etkilemez şahsen. En fazla deneme yapacağım deneme sayısını azaltırım. Onun dışında çok büyük bir etki göstereceğini düşünmüyorum. Sizler de tabii ki eğer hazırlanmamış, tamamlamamış konularını falan varsa elinizi çabuk tutmanızda yarar var. Kendinizi olağanüstü durumlara da hazırlayın yani bence. O yüzden şimdi ben sadece soru çözüyorum. Yarım kitaplarımı bitireceğim. Ondan sonra bu ay içerisinde artık son 3 ay ben deneme yoğunluklu çalışmayı planlıyorum. Bu ay içerisinde işte eksik bulduğum konuları yine ufak ufak tekrar ederim. Denemelere de yine ufaktan başlayacağım ama çok yoğun değil. Soru bankalarını tamamladıktan sonra da artık Ramazan sonrası inşallah seri denemelere başlamayı düşünüyorum. Şu anki planım böyle. Şimdi başlayalım soru çözmeye.
Evet arkadaşlar, şu an sesleri duyuyor musunuz bilmiyorum. Bahsettiğim güzel ortam buydu. Ben çalışmamı bitirdim. Saat 7 oldu. 100 soruyu biraz geçkin soru çözdüm. Benim için yeterli şimdilik. Şimdi yatacağım, biraz uyuyacağım. Sonra uyanınca tekrar devam ederim. Uyanınca görüşürüz. Evet, günaydın arkadaşlar. Ben uyudum, uyandım. Şu an saat 11. Aslında bir yarım saat falan oldu uyanalı ama toparlanma, dersin başına geçme yarım saati buluyor. Şimdi çalışmama aynı şekilde devam ediyorum. Yine soru çözeceğim. Bu arada ben bu Pomodoro tekniğini göstermiştim ya, o işi bayağı sevdim. Telefonuma da hatta onunla ilgili bir uygulama indirdim. Uygulamanın ismini şu an hatırlamıyorum ama aşağıya bırakırım. Orada otomatikman 25 dakikayı ders çalışma süresini de 5 dakika molayı da kendisi ayarlıyor sistem. Ve yaptığınız her Pomodoro'yu o gün bir görev belirleyip, yani görev kutusu açıp onun içerisine kaydedebiliyorsunuz. O yüzden bu benim çok hoşuma gitti. Oradan yürüyorum ben o videoyu yayınlayalı. Yine aynı şekilde devam edeceğim. Soru çözmeye şimdi başlayayım. Sonra yine aralarda görüşürüz.
Yarım saattir problem soruları çözüyorum. Gerçekten şu PEGEM'in problemlerinde karma sorular var. Acayip zorlandım yani, hiç <laughs> bu kadar zorlanacağımı tahmin etmiyordum ama ya zorlar ya da benim kafam şu anda hiç problem çözmeye müsait değil. Ama neyse ki testleri bitirdim. Yani çözebiliyorum ama çok uzun sürdü çözmem yani. Çok düşündüm, zor geldi. Neyse ki bitti. Karma testi de tamamladım. Şimdi bunda işim biraz kolayladı artık. Ufak şeyler kaldı. Geometri falan kaldı. Şimdi matematik defterini bugünlük, şimdilik en azından bugünlük demeyeyim de bir kapatıyorum. Diğer derslere devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi saat 5 oldu. Ben uyandıktan sonra yani 11 gibi derse oturmuştum ya, 1.30'da tekrar bıraktım. İşlerim falan vardı, onları hallettim. Birazcık da öyle oturdum. Keyfime baktım. Şimdi saat 5 oldu. Tekrar başlıyorum çalışmaya. Bizde iftar saat 8'e 10 geçe falan. 7.30'a kadar çalışmayı planlıyorum. 2,5 saat molalarla falan 2 saat, 2 çeyrek falan daha çalışmış olurum muhtemelen. İftara kadar yani bir 6-6,5 saati tamamlamış olacağım inşallah. Ondan sonra sahura kadar da yine 1,5 saat falan çalışmayı planlıyorum. Hedef bu. Bakalım ne kadarını yapabileceğiz. Aynen soru çözmeye devam ediyorum şimdi. Bu arada bir şey daha söyleyecektim. Biraz önce bir haber okudum. KPSS tarihinin tekrar öne alınmayacağına dair bir haberdi. Sanırım doğru bir haber. Bu gayet güzel bir haber benim için. Yani yine Eylül'deymiş gibi planlarımızı uygulamaya devam edebiliriz. Bir de motivasyonla ilgili birkaç yorum gelmişti. Arkadaşlar motivasyonum düşük, ben çalışmak istemiyorum falan diyen arkadaşlar olmuş. Yani bilmiyorum sizlerin durumunu ama ben böyle bir lüksümüz olduğunu düşünmüyorum. Bunun biraz şımarıklık olduğunu düşünüyorum. Artık yani buna ya sınavı kazanmayı gerçekten istemiyorsunuz ya madden ya da manen, ruhen bu sınavı kazanmaya ihtiyacınız yok.
Yani neyin şu anda bu rahatlığını yaşıyoruz bilmiyorum ama zaten önümüzde 4 ay var. Yani taş çatlasın çalışabileceğin 4 ayın var. Eğer dişini gerçekten sıkıp düzgünce çalışırsan bütün hayatını etkileyecek bir sınav. Bu gerçekten şu anda bu fedakarlığa değecek bir sınav olduğunu düşünüyorum. O yüzden azıcık şu tembellikten, rehavetten kurtulun. Kendinizi motive edecek yollar bulun. Ben mesela kendime sürekli canım istemediği zaman gözümün önüne işte sınav sonuçları açıklanmış ve ben ekrana bakıp çok mutlu olduğumu falan hayal ediyorum. Ya da işte benim için burada kalemliğimde bir tane tornavidam var. Bu benim bitirme ödevinde kullandığım tornavida. Kendisini çok seviyorum. İşte bu benim için mühendisliği temsil ediyor. Bu da umarım atandığımda benim tacım olur diye düşünüyorum. Mesela bu çok basit bir simge ama gördüğüm zaman beni motive ediyor. Bunun gibi şeyler. İstediğiniz bir kurum varsa onun fotoğrafı olabilir ya da sizi gaza getirecek birinin bir sözü olabilir falan filan. Kendinizi motive edecek bir şeyler de bulabilirsiniz. Ama şu anda o gevşeklik yapacak zaman yok. 4 ay gerçekten göz açıp kapayıncaya kadar bitecek bir süre. Ondan sonra rahatınıza bakarsınız, istediğiniz kadar yatarsınız falan filan. Artık ondan sonrası zaten önemli değil. Nasıl yaparsan yaparsın ama şimdi dişimizi sıkalım. Elimizden geleni yapalım. Bir de <laughs> motivasyon demişken bir arkadaş bana melaike misin sen, niye milleti motive ediyorsun? İşte sizin gibiler yüzünden bir sürü insan sınava hazırlanıyor ve bu yüzden atamalar olmuyor falan demiş. Bir kere ben mevzuya böyle bakmıyorum. İnsanlar motive olduğu için atama olmuyor gibi bir durum yok. Burayı bir kere yanlış anlamış galiba arkadaş. İki, ben insanları motive etmekten hani kendim bir şey kaybedeceğimi düşünmüyorum. Ben hiçbir zaman başkalarını ekarte ederek, başkalarının modunu düşürerek ya da onların başarısız olmasını temenni ederek başarılı olmayı planlayan bir insan olmadım. Şu anda da olmayacağım. Benim kişiliğime, ruhuma aykırı bir şey. Ben gerçekten emek veren herkesin gönlündekini hayırlısıyla yaşamasına, oraya ulaşmasını çok isterim. Herkes bir şekilde ekmeğini kazansın, yani hayatını düzene koysun çok isterim. O yüzden sizlerin, milletin başarısız olmasını dileyip de başarılı olmak gibi bir hedefim yok. Benim başarılı olma planım şu doğrultuda bir hedefim var. O hedefe ulaşmak benim için başarı. Millet başarısız olsun da ben başarılı olayım gibi bir plan kurmuyorum. Yani öyle planlar kuran arkadaşların da etrafındakilerin ayağına çelme takıp onların motivasyonunu düşürüp işte ben çalışmıyorum falan gibi modlara giren arkadaşların da hayatta çok da başarılı olabileceklerini düşünmüyorum. En azından böyle somut başarılar elde etseler bile manen, ruhen tatmine ulaşabileceklerini, huzurlu, mutlu insanlar olabileceklerini düşünmüyorum. O yüzden bu basit hesapların peşini bırakalım bence. Elimizden geldiğince el birliğiyle, çünkü ben de gerçekten böyle kanallardan çok faydalandım, motive oluyorum. Birinin çalıştığını görünce benim de çalışma isteğim doğuyor ya da orada önerilerle ben de çok fazla şey öğrendim ve gerçekten onlardan faydalandım. Bana bir sürü katkısı oldu. Yani ben de başkalarına faydalı olmak istiyorum. Bu bu kadar basit. Çok da anlaşılması zor olmasa gerek. Evet, bu konuyu da açıkladığıma göre şimdi soru çözmeme dönebilirim.
Evet arkadaşlar, şimdi saat 10.30. Ben iftarımı yaptım, mutfağı toparladım, çay içtim. Şimdi de kendime kahve yaptım ve ders başına oturdum. 1-1,5 saatlik bir çalışma daha planlıyorum. Soru çözmeye devam edeceğim. Galiba bugün 400 soruyu bulurum diye düşünüyorum. Hedefim şu an o. 300'ü geçti. Aynı şekilde yani soru çözmeye şimdi devam edeceğim. Haydi bakalım. Arkadaşlar şimdi saat 11.30 oldu. Yani bir saatte şimdi çalışmış oldum. Toplamda bugün 7 saatimi tamamladım. Soru sayısı olarak da 400 civarında, 400'ü geçti ama tam net sayıyı bilmiyorum. 400 civarında da her dersten soru çözdüm. Bugünümü de böyle tamamladım. Bir günümü daha sizinle paylaşmış oldum. Umarım sizler için de çalışmak için bir teşvik olur. Umarım faydalı olmuştur. Eğer videomu sevdiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hayırlı akşamlar. Hoşça kalın.